Biraz daha alayım suyunu.
Bugün çarşamba. Kocabaş'a ilaç verdik. Yaşar'a verdik. Bir de maskeye bir tane maskeye verdik.
Maskeye de verdik.
Allah'ım ya, evet.
Tamam.
Şu Yaşar'a iki tane daha küçük verebiliriz. Multivitamin var ya şu. Multivitaminden bir tane daha ver Yaşar'a.
Bunu kapatayım.
Ha. Evet.
Kapatamadım.
Ha. Evet. Tamam. O evet. Onlar tüy ve deri çıkarıcı ve kuvvetlendirici.
Oh.
Onlar da öyle avucun içinde ver yesin. Tamam. O zaten o karaciğer ilacı var ya.
<laughs> Ay bu biraz daha şuraya.
Hepato ile Forte. O yaşatıyor onu. Tamam.
Hepsini
Hepsini verdin mi? O maşallah. Ver bakalım. O uyuttu yuttu. Tabii kıymalı olunca çabucak.
yuttu. Tamam, kalmadı.